Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Galatasaray, Galatasaray'a karşı. Mbappe! Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Galatasaray after seven minutes is number eighteen,
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Galatasaray bunu beklemiyordu. Orası kesin.
Kylian Mbappe.
Şimdi ne yapacaklar?
Valverde. Foden geçmeyi başardı. Foden! Top boşta. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Onca çabanın ardından başarısız oldu. Oradan kaçırmaması lazımdı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
The goal scorer for Galatasaray after eleven minutes is number five, Federico Valverde.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Değerli bir fırsat. Foden! Gol! Galatasaray'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Galatasaray artık önde.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Messi! İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Galatasaray korner diyor. Hakem de aynı fikirde. Alexander Arnold kısa oynuyor. İşte şu! Ani bir kontratak şansı. Kaleci topu rakibe hediye etti. Foden. Daha iyi paslar gördük. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. İlerlemeyi başardı. Messi nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum.
Foden! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Messi hemen müdahale etti. Foden şimdiden bir golün mimarı. Kurtulmayı başardı. Messi ilerlemenin yolunu buldu.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Messi! Ve top kontrolden çıkıyor. İyi vurdu. Topa bir fırsat daha. Kafa denedi ama olmadı.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Rakiplerin arasından etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Messi vites yükseltiyor ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor. Sıyrılabilecek mi? Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Top boşta kaldı. Elleriyle teslim etti. Foden! Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Messi ve şut! Valverde hedefini bulamadı. Messi kayarak ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor. Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Heung-min Son. Tempo yükseltebilirler. Sol kanattan güçlü bir hücum. Biz bile hissettik.
There will be three minutes added time.
Foden. Neymar. Messi. Araya girdi. Güzel hamle. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve müdahale geldi. Andri. Foden. Messi. Ve top boşta kalıyor. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Messi, Messi! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Heung-min Son ilerleyecek bir yol buldu. Kaleyi gördü. Şuta çeviriyor. Büyük farklı dışarıda.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Eren Elmalı. Pas isabetsiz. Topla güzel ilerliyor. Messi ilerliyor. Deniyor. Andri. Foden. Neymar. Messi ve ilerliyor. Caicedo. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir...
Messi! Ve top sahipsiz kaldı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Geçmeyi başardı. Büyük bir fırsat. Büyük şans. Kusursuz bir gol. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Foden. Eren Elmalı. Messi bir bir geçti. Müthiş şut! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Kaleciden başarısız bir atış. Messi. Kaan Ayhan hızlanıyor. Messi hedefini bulamadı. Neymar. Caicedo. Karşı atak başladı. Güzel hamle. Heung-min Son kurtulmayı başardı. İyi oynadı. Önemli bir müdahale. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Lamine Yamal. Messi. Alexander Arnold. Mbappe. İyi okudu. Etkili bir hamle. Soldan güzel koştu. İlerlemeye devam ediyor. Heung-min Son. Ve top dışarıda. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler.
Heung-min Son yapabileceği en kötü tercihi yaptı. Top bile beni sola at diye bağırıyordu resmen.
Messi. Caicedo. Heung-min Son ilerleyecek bir yol buldu. Foden! Top boşa çıkıyor. Bir şans daha. Bakalım ilk kim yetişecek? Kaan Ayhan. Andri. Messi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Mükemmel. Foden! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Büyük şans. Andri. Foden skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Andri. Messi. Heung-min Son. Riskli bir top oldu.
Lamine Yamal. Andri. Kaan Ayhan. Mbappe. Messi ilerlemeye devam ediyor. Lamine Yamal ilerliyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
There will be one minute added time.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Foden! Düdük geldi. Karar serbest vuruş. Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat. Fırsatın şut şansı. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi. Çoğu zaman gördüğümüz gibi başta her şey yolunda gitse de maçın sonunda sahadan puansız ayrıldılar.
And now I'd like to take a quick moment of your time to thank you all for your support.